Ailesini rehin aldı, 1,5 saat boyunca ikna edilmeye çalışıldı. İslahiye'de Iraklı şahıs boynuna astığı pompalı tüfek ve elindeki bıçakla iki çocuğunu ve karısını rehin aldı. Evin kapılarını kilitleyerek balkondan bağıran şahsı çevrede güvenlik tedbirleri alan polis ekipleri 1,5 saat boyunca ikna etmeye çalıştı. Şahsın talebi üzerine İslahiye Kaymakamı Mustafa Anteplioğlu ve savcı olay yerine gitti. Savcı ve polis ekipleriyle kısa bir süre daha konuşan şahıs teslim olacağını söyledi. Silahı ve bıçağı bırakan şahıs kilitlediği evin kapısını polislere açtı. Ekipler tarafından polis aracına bindirilerek önce hastaneye, ardından polis merkezine götürüldü. Şahsın yaklaşık 80 bin TL dolandırılması nedeniyle cinnet geçirdiği, elindeki telefonda bulunan delilleri savcıya teslim etmesinin ardından teslim olduğu öğrenildi. Olayın kesin sebebinin ise şahsın tercüman eşliğinde alınacak ifadesinin ardından ortaya çıkacağı belirtildi.